Her şeyden önce Öğretmenler Günümüz kutlu olsun. Hepimiz için çok anlamlı ve özel bir gün olduğunu düşünüyorum. Şunu açık söylemek istiyorum. Benim için böyle özel günler gerçekten anlamlı. İnsanlar bugün burada biz kahvaltı yapalım ya da yirmi dokuz Ekim töreninde kendi bayrağımızın altında özgürce yürüyüp Cumhuriyeti kutlayalım diye bedel ödemişler. Onların ödedikleri bedele saygı duymak ve gereğini yapmak da bizim vazifelerimizden bir tanesi. Her şeyden önce buraya katıldığınız ve değer verdiğiniz, gereğini yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aysun Hanım.